Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün tüm balıklarımıza tablet yem taktık. Hem elimizdeki tüm balıkları göreceğiz hem de sizler için balıklar nasıl yem yiyorlar onları göstereceğim. Danio zebralardan başladık. Şöyle sırayla gidelim. Tabi yemleri taktık. Hemen videoya başlayamadım. Müşterilerimiz vardı. Şu anda bazı gruplar yemleri bitirmek üzere. Şöyle tetrazon gruplarımız, kırmızı, yeşil, albinolar. Burada red tuxedo lepisteslerimiz. Bunları Instagram'da da paylaşmıştım tablet yem yerken. Şöyle fil kulaklarımız. Bunlar bir tur yediler, ikinciye taktım. O yüzden iştahları <laughs> biraz az gibi gözükebilir. Ve de ilk defa tablet yem takıldı bunlara. Red Rose lepisteslerimiz. İlk defa tablet yem takıldığı için tam da bilmiyorlar aslında. Burada snake skinler var. Burada karışık Sri Lanka lepistesler. Nasıl yiyorlar arkadaşlar. Burada Lyra tail'ler var. Bu aralar bayağı özel tür lepisteslerimiz geliyor. Burada albino Coca-Cola'lar. Hemen geçtim bir yanda astronotlar üçüncüye yiyorlar. Artık bunlar için yeterli. Bir tane de Japon ölmüştü. Hastalık olmayan ölenleri veriyoruz arkadaşlar. Yiyorlar. Evet, burada moliler bir tur bitirmişler. Bunları şimdi en son bir daha olmadı tekrardan atarız. Burada da vatoz varmış. Bakın burada diğer moliler yiyor. Hem bahaneyle arkadaşlar mevcutta olan tüm balıkları göstermiş olalım. Şimdi balık videoları atıyorum ama bunlar maalesef biraz geç gelmek zorunda kalıyor. Şimdi üretimhane ile ilgili video da çekiyoruz. Sıralı gittiği için arkadaşlar bazen aksaklıklar olabiliyor. Bunlar da yiyip düşürmüşler. Şu an kovanın içinden yemeye çalışıyorlar. Burada labyolarımız. Yine bunlar da bayağı yemişler. Kiraz tetralarımız. Bunlar yemeği bırakmış. Tablet fazla geldi muhtemelen. Buraya takmamışız. Burada grass cutter, catfish, kedi balıklarımız yemeye devam ediyorlar. Bunlar da neredeyse bitirmişler. Hemen bir üstte odun pengasuslarımız. Bunlar da yemeye çalışıyorlar. Cikletlerimiz bitirmişler bir tur. Burada Moskova Blue lepistesler. Burada meleklerimiz yine aynı şekilde bitirmek üzereler.
Burada platilerimiz. Tabi alışkın olmadıkları için bir de hemen takar takmaz videoya başlayamadığımız için arkadaşlar biraz yemeği bırakmış gibiler. Evet, burada orta boy Japonlarımız. Bunlar da yemi bayağı yemişler. Bu arada ben yaklaşınca da bazı gruplar bırakıyor. Bakın platiler şimdi ben geçince yeniden yemeye başladılar. Burada damızlık transgenetiklerimiz. Bunlar da neredeyse bitirmişler. Tekrar geldim kılıç kuyruklar. Şu an üst kata geçtik. Burada yakut tetra ve yerli fil kulaklar. Bakın bunlar da bir tur gezene kadar bitirmişler tablet yemleri. Sonunu yiyorlar şu an. Burası da bitirmiş. Silver tip tetralar. Daha sonu yere düşmüş. Yerden de onu yiyorlar. Kardinallerimiz. Bunlar daha işi çözemediler. Yemin yanında yüzdükçe dökülen parçaları yemeye çalışıyorlar. Yani tablete vurmuyorlar aslında. Bunlar tam tersten ilerliyorlar. Döküldükçe yiyorlar. O yüzden biraz uzun sürecek buranın bitmesi. Hemen geldik normal neonlarımız ve limon tetralarımız yanında. Burada full redler. Full redlerimiz şurada bir tane ölen var. Bitti. İki dişi, üç dişi kalmış. Full redleri bitirdik. Teleskoplar bir tur yediler. Kalanı da yere düşmüş. Bir tane daha astım belki çıkarlar diye ama daha görmediler. Onlar da gelecek muhtemelen. Burası da yine Snow White'lar. Siyah Phantom Tetralar bir tur yediler arkadaşlar. <laughs> Cikletler yine bitirmiş. Abi şunlara bir tane daha takayım ya. Cikletleri göstermek için videoya başlarken taktım. Biz dönene kadar yine bitirmişler. Bak şurada hatta izi duruyor. Bakın şimdi nasıl yiyecekler. İşte etçil balığın farkı. Direkt saldırıyorlar arkadaşlar yeme. Challenger'lar da aynı şekilde. Bakın onlar da bitirmiş. Şu altları gösterdik. Bakın bunlar yine yemi bitirmek üzereler. Burada tetrazonlar bitirmiş. Sonunu temizliyorlar. Danio zebraları ilk başta göstermiştik. Bakın onlar da yemleri azalttı. Japonlarımız yemleri bitirmek üzereler. Bir küçük boy Japonlar yine yemi bitirmek üzereler. Burası bitirmiş herhalde. Aynen bitirmiş. Sonunu topluyorlar. Transgenetikler o kadar yeme saldırmadılar. Yani yemi görüyorlar aslında ama vurmuyorlar yeme. Neonlar gibi dökülenleri yemeye çalışıyorlar.
Şu anlık bunlar böyle. Burası da aynı şekilde bakın dökülen yemleri topluyorlar. Tablet yeme vurmuyorlar. O da alışkın olmadıkları için. Bunları alıştırdıktan sonra direkt geleceklerdir. Şurada yere düşen tülva tozlarımızdan da yiyorlar. Hatta onlara bir tane fazla atmıştım yerden yesinler diye. Bunlar da böyle. Burada çöpçülerimiz yiyor. Transgenetiklerde yine dökülenleri topluyor. Ama en güzel şu Danio zebraların görseli. Bir avuç alsak 100 tane alırız. Bu tarafta da yine takmıştım. Bunları da gösterelim. Burada orandalarımız bitirmişler. Burada yine yiyorlar. Ciklet yavrularımız, sarı prensesler var. Evet, buraya taktıklarımız bitmiş. Bakın arkadaşlar, şöyle kısaca bir daha tekrardan göstereyim. Dediğim gibi balık türlerimiz devamlı değişiyor. Balık türlerimiz devamlı değişiyor. Gönderim yapıyoruz. Bununla ilgili listeler oluşturacağım. Şu an mevcut değil ama Instagram ve WhatsApp adresimizi açıklamaya yazıyorum. Oradan da ulaşabilirsiniz. Balık türlerimiz devamlı geliyor, gidiyor, değişiyor. Özel isteğe göre balık da getirtirebiliyoruz. Bilginiz olsun. Mesela bugün melekler yeni geldi. Ondan sonra neler, tetrazonlar yeni geldi. Şu an buraların üst katları boş. Burada red cap orandalarımız var. Red cap'lerden de 3-4 tane kalmış. Üst katlar şu an genel olarak boş. Burada demasoniler var. Küçük yavrular büyütmek isteyenler için. Sistem bu şekilde arkadaşlar. Videomuzu burada bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Videomuzu beğenip kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.